İlk seferde gelirse bir efsane olacak. O abi tarla gibi ya.
Abi ne?
Işık sen git abi, sen git, sen sen beni var ya sen.
Abi Işık genelde bayağı böyle kasalar yapıyor işte.
Lanetli kasa ya.
Diyecektim gönderdiğine.
Işık seks kasası göndermiş direkt. Yok abi, ben doğru bildiğimden devam ediyorum arkadaşlar.
Abi çok olmamış mı ama kasa biraz?
Ne? Diren moralim bozuluyor. Kurtarmam lazım bugünü.
Kasa kasa biraz çok olmamış ama.
Bir daha çevirdim kardeşim. Hadi alalım şunu be.
Abi.
Live hadi lan.
Abi.
Geliyor mu lan? Dragon Lore geliyor beyler!
Helal be.
<laughs> Amına koyduk sitenin, bak şimdi bak
İşte bu.
Helal be.
bak bak sekiz yüz on
Abi.
Abi bir şey söyleyeceğim.
dolar. İkinci kasamda.
Hala oğlun yok.
İkinci kasamda, ikinci kasamda Dragon Lore'u çıkarttım beyler.
Çok iyi ya.
Unlost bak.
Helal be.
yüzde yirmi şans ha. yüzde on burada, yüzde on burada. yüzde seksen bu. Onda sekiz.
Abi daha, daha elleme ne olur diye.